Zombie Apocalypse.
iki, dört, beş, altı tane polis sayıyorum şu an. Koşuyor hepsi.
Ya ne alaka ya? Oha! Oha!
İşte bir tane daha var, bir tane daha var. Penguen var.
Kaldır elleri.
Mal!
Tam önünüzde bir kişi var arkadaşlar burada. Bulunduğum bölgede.
Arkanızda işte.
Bir düştü, bir düştü, bir düştü.
Ben de bir düşürdüm.
Hadi çıkalım biz şey. Yeterli sayıda şey yokmuş.
Çık dışarı.
Anam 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 sikeyim.
Burası soyulmuş, haberiniz olsun.
Kaldır elleri. Erşen abi çık dışarı.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum, siz kimsiniz lan?
Market soyuyoruz.
Ee.
Komiserim. Komiserim çok özledim sizi, neredesiniz? Neredesiniz? <laughs> Alacağım, vallahi alacağım. Ne yaptılar sana, ne oldu? Çok güvensiz hissediyorum komiserim.
Abi şöyle sizi elden ele alabilemiş.
İyi yeter ama Allah'ınızı izin ya. Alacağım ben ciddi.
Ha.
Allah kahretsin arkadaş.
Şaka.
Sonuncu musunuz yoksa birinci mi?
Yok birinci kişiler mi oluyor, ikinci olur. Ne yap?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Yanından geç hani. Abi oha ya.
Yemezler koçum, hadi hadi. Ama adamın içine etti yani. Ya yapma ya. Çıldıracağım.
Kaldır elleri. Kaldır elleri.
Ne oluyor?
Kaldır elleri. Yana geç.
Ne oluyor?
Yana geç, yana geç. Çabuk. Tamam, A T M'yi kullanacağım.
Sonra o işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş üç beş bir şey yapa. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarsa.
Hadi gidelim.
Sen iki dakika kalsana.
Niye, ne oldu?
Onun
Anladım. Aynen. Aynen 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 aynen. Siktir git üstü ya. Harbi.
Nerede oğlum bu çocuk?
Suyun altına bak.
<laughs> Lan çocuk gidiyor. Ay öleceğim şimdi.
Bin şimdi arabaya.
Tamam.
İn lan arabadan.
Ya, ya bir şey diyeceğim.
Bin geri.
Tamam.
İn lan arabadan.
Ya lütfen yapma.
Bin geri.
Lütfen yapma, bir daha yapma.
İn lan arabadan.
<laughs> Lütfen, lütfen dur. Lütfen dur. Lütfen.
Yapma sikerim belanı. Yapma belanı sikerim.
Var yanımda, toprak da var.
Dur geliyorum, siz bekleyin. Biriniz alayım da birinize bir şey olmasın bari. Olabilir misiniz, eminsiniz değil mi?
Oğlum ben askerliği klavye başında yaptım la, bana bir şey olmaz.
Ağzına sıçtın arabanın.
Bana mis gibi annen ne?
Ananı sikeyim.
Ben öldüm.
Öldü adam, öldü.
Adam öldü oğlum, adam öldü ama.
Oğlum aslan.
Ananı sikeyim.
Ben ihbara gidiyorum.
Ana ama. Hayır ya.
Gerçekten mi?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Levent. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün buraya bir e, balon düştü, Allah patlamalar oluyor. E, gördüğünüz üzere şehrimizde böyle şeyler oluyor yani. Bunlar çok...
Kokusunu aldı herhalde.
Bak yere mamasını koydum ya, nasıl gelecek şimdi. İllegal. Gel oğlum. İllegal gel oğlum. Bak burada ne var?
Komiserim tam bir illegal terbiyecisisiniz.
Sağ ol. İllegal gel oğlum. Bak burada ne?
Çağa çek. Çağa çek derim. Çek çağa çek. Çekin şaha çekin. Şaha çekin. Şaha çek derim. Şaha çek. Tamam aferin.
Evet,
Öyle durun. Tamam düzenli.
Ne?
Kaçmayalım, kaçmayalım. Kaçmayalım, kaçmayalım. Yapma. Aa! Oğlum ne oluyor ya amına koyayım?
Ya şöyle bir alanı var onun. İşte şu yolu kapsıyor. Şurayı. O ne lan? O ne lan? Bu ne lan?
Kurtuluş! Kurtuluş ölme oğlum.
Araç kullanmam var lan. Böyle bir araç kullanmam var lan. He, böyle bir araç kullanmam var lan.
Biri iniyor. Ne oluyor lan?
Aa, lan! Aa! Aa! Ananı sikeyim şans.
Al sana keleş gel.
Aa! Ya ananı sikeyim. Hayır hayır hayır. Vallahi ben bir şey yapmadım abi. Vallahi ben bir şey yapmadım.
Nilo'ya. Nilo'ya bak.
Arkadaşlar.
Eyvallah teşekkür ederim sağ olasın.
Ama zenci sensiz.
Yapacağız yapacağız.
Ananı sıkayım
Allah. Ya belli.
Belliydi belliydi vallahi belliydi.
Orada o ne oldu ya?
Eee...
Foxtrot durumu, şahısta silah var, haberiniz olsun. on on hareket kesti.
Bagaja polis mi sakladınız?
Ne oldu? Ne oldu? Sen doktoru...
Helikopter ihtiyacımız yok, anlaşıldı, tamam. Ee, siz diğer olaya müdahale edin.
on sıfır
Ee, Merhabalar, ben...
Şerefsizsiniz beyefendi.
Bir şey söyleyeceğim.
Ev soygunlarına falan bir gidelim de. Etrafta.
Lan! Evet, güzel bir Arkadaşlar.
Mor mu? Merhaba komiserim.
Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür.
Motorunu durdurabilir miyiz?
E tabi.
Koş lan koş lan koş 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 koş. Ya adam tarıyor.
Sana ne lazım?
Kaldır elleri. En ufak hareketinde sıkarım.
Ne oluyor ya? What?
Aynen. Orospu çocuğu.
Ben küfür edeyim.
Yo yo kadınmış kadınmış bilmiyorum.
Woo! Kolaydı. <laughs> Lan lan lan!
Ay! <clears throat> Neslihan kalk kalk, otobüs geliyor.